Ümitsizlik rüzgarı sağdan soldan üflendiği zamanlarda ümidini yeşertecek en güzel ayet nedir diye bana sorsalar hiç düşünmeden Yasin suresinin sonlarındaki ayet derim. Çürümüş kemikleri kim diriltecek? Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a gelip dalga geçerek onun tebliğ ve hidayet çağrısındaki gayretini ve şevkini kırmak için ve davasını da ümitsizliğe düşürmek için ellerine aldıkları kemikleri ufalayarak alay edercesine bu çürümüş kemikleri kim diriltecek diye sordular. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam da onu ilk önce yaratan diriltecek. O yaratmanın her türlüsünü bilir cevabını veriyor. İşte bu ayet benim için de ab hayat oluyor. Hayata döndüren bir can suyu oluyor aslında. Çünkü kendimizi, kalbimizi, ruhumuzu, kabiliyetlerimizi, aşkımızı, şevkimizi ve hayra dönük iyi niyetlerimizi, kısacası her şeyimizi yitirmiş ve boğazlanmış gibi hissettiğimiz öyle zamanlar oluyor ki, işte böylesi zamanlarda çürümüş kemik gibi oluyoruz. Adeta ufalanıyoruz. Bir toz gibi sağa sola savruluyoruz. İşte bizi tekrardan kim ayağa kaldıracak? Çürümeye yüz tutan ümitlerimizi kim diriltecek? Elbette bizi ilk yaratan diriltecek cevabını vereceğiz. Ve ayağa kalkıp devam edeceğiz. Bazen nefsimizden, bazen de insanlardan gelen darbeler maddi ve manevi hayatımıza kısa devre yaptırsa da tamiri ve telafisi mümkündür. Kalplerin tabibi olan Allah, kainatı terbiye eden Allah, tüm varlıkların ihtiyacını karşılayan Allah ve vücudumuzda saniyede ölen 50 milyon hücrenin yerine saniyede 50 milyon hücre yaratan ve vücudumuzu yenileyen de Allah. İşte aynı şekilde kişinin kalbini, aklını ve hayata olan şevk ve gayretini yenileyip takviye etmeye ve genişletmeye tek gücü yeten yine Allah'tır arkadaşlar.